Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle emojiler farkı bul oyunu oynayacağız. Birbirinden eğlenceli 25 sorumuz olacak, süremiz 10 saniye. Hazırsanız emojilerle farkı bulmaca başlıyor. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kırmızı domateslerden farklı olan hangisi bulabilir misin? Tebrikler. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler, iyi başladın. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Resimdeki hayvanı tahmin edebilir misin? Soğuk kuzey kutup bölgelerinde yaşarlar. Resimdeki kutup ayısı. Verilen ipucuna göre ülkeyi tahmin edebilir misin? Bu ülkenin başkenti Stockholm'dur. Doğru cevabımız İsveç olacaktı. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Görseli aklında tut. Çilek hangi kutuda olur? Cevabımız 4 numaralı kutu olacaktı. Farklı olanı bulabilir misin?
Farklı olanı bulabilir misin? Bu soru daha fazla dikkat istiyor, biraz zor olabilir. Çok iyisin, farkı bul da tebrikler. Farklı olanı bulabilir misin? Tekrar etmeyen harfi bulabilir misin? Harflerin yerini aklında tut. M harfi hangi numarada olur? 2 numarada olur. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Yine dikkatli bakmanız gereken bir soru. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin?
Farklı olanı bulabilir misin? Bu sorularda ayrıntıya dikkat etmelisin. Farklı olanı bulabilir misin? 9'a kadar tekrar ederek sıralı olan sayılardan bir yerde sıralama bozulmuş bulabilir misin? 8 yazılmalı iken tekrar 7 yazılmış. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Sorularımız sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler.